Aksa Süper Ligi on dördüncü hafta karşılaşmasında Göçmenköy ile Pera Larnaka Gençler Birliği takımları Lefkoşa Atatürk Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Ali Özer yönetiyor maçı, Serdar Gürpınar ve Serdar Özdenkçi yardımcıları. Gelişen Göçmenköy atağı ceza sahasında devam diyor karşılaşmanın hakemi pozisyonda. Savunma arkasına gönderilen uzun top, Pera Larnaka Gençler Birliği atağı, vuruş, kaleci Kıvanç topa müdahale ediyor. Göçmenköy geliyor şimdi. Uzaktan vuruş kaleye, kaleci Hasan Hüseyin Tanrıkulu. Köşe atışı kullandı Göçmenköy. Kafa vuruşu, orada bir müdahale elle, karar penaltı. Berkay'a direkt kırmızı kartla oyundan ihraç ediliyor. Penaltı kazandı Göçmenköy takımı. kırkıncı dakikada Berkaya direkt kırmızı kartla oyundan ihraç ediliyor. İbrahim Çıdamlı topun başında. İbrahim vuruşunu yapıyor. Topu ağlara gönderiyor İbrahim Çıdamlı ve kırkıncı dakikada bir sıfır öne geçiyor Göçmenköy. Serbest vuruş kullandı Pera Larnaka Gençler Birliği. Barajdan sekti, dışarı gitti top ve ilk yarının son düdüğünü çalıyor maçın hakemi Ali Özer. İkinci yarıdan görüntüleri izliyorsunuz. İbrahim Çıdamlı direkt kaleye, Hasan Hüseyin Tanrıkulu. Gelişen Pera Larnaka Gençler Birliği atağı, vuruş, dışarı gidiyor top. Şimdi sağ kanattan ceza sahasına yapılan orta. Açılan top İbrahim Çıdamlı düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. elli beşinci dakikada farkı ikiye çıkarıyor Göçmenköy. Serbest vuruş kullandı Osman. Ceza sahası arka kale direğine. Kaleci Kıvanç seken top. Yaşanan karambol. Vuruş topu ağlara gidiyor. yetmiş dokuzuncu dakikada Gabriel topu ağlara gönderiyor ve Pera Larnaka Gençler Birliği on kişi farkı bire indiriyor. iki dakika sonra gelişen Göçmenköy atağı Remzi ceza sahasında vuruşunu yapıyor, topu ağlara gönderiyor ve attığı gole iki dakika sevinebiliyor Pera Larnaka Gençler Birliği. Remzi Betmezoğlu'nun seksen birinci dakikada attığı golle skor üç bir oluyor. Taç atışıyla başlıyor oyun. Karşılaşmanın hakemi Ali Özer maçı bitiriyor ve Göçmenköy üç puan alarak yoluna devam ediyor.